20. Bölüm, Günlük Yaşantı ve Adetler, Heyet. Enver abiler, buğday benizli ve kumraldı, saçları dalgalıydı, son zamanlarda bile saçının akları siyahlarından fazla değildi, biraz seyrelmişti, siyah gözlüydü, ışıltılı, ancak dikkatli baktığı zaman karşısındakinin içine işleyen bir bakışı vardı, yüzünde karakteristik bir işaret çene çukuru idi, yanakları ve dudakları dolgundu, yüzü pembe beyazdı. Boyu 1.69 ve sikleti umumiyetle 85 kilogram idi, son 10 sene hastalık sebebiyle 77 ile 93 kilo arasında değiştiği olurdu. Vücudu mevzundu, güneş gözlüğü haricinde, yakın ve uzak gözlükleri vardı. Uzak ve yakın numaraları çok fazla değildi, yakın gözlüklerinde bilgisayar şualara karşı koruyucu hususiyet bulunurdu. Bir de gazete ve kitap okumak için yakın gözlükleri vardı, uzun zamanlı kortizon kullanılması sebebiyle gözlerinde harabiyet meydana gelmişti, fakat buna rağmen çok uzak mesafeyi detaylı tespit etmekte mahirdi, mesela duvardaki iki levha arasındaki 2 ila 3 milimetrelik farkı tespit ettiğine şahit olduk. Son yıllarda damaklı takma diş yaptırdı, sağlam dişleri ve ayrıca birkaç kaplama ve dolguları vardı, ameliyat ve ağır hastalıklar esnasında teyemmüm eder, namazları oturarak kılardı. Giyim kuşam gençliklerinden beri giyimine itina ederdi, bu sebeple askeri lisede Enver abiler diye anılmıştır, yalnızken bile elbisesi düzgündü, elbisesine dikkat etmeyenleri ve saçı sakalı bakımsız olanları tasvip etmez, kimseyi bir şey için açıkça ikaz etmediği halde, bunun için ikaz ettiği çok vakiydi. Hal ve hareketlerine heybet ve vakar hakimdi, topluluk içinde iken, esnemek, geğirmek, öksürmek, gözünü bir yere dikmek, somurtmak, dalmak, uyuklamak, seyirmek, yüksek sesle kahkaha atmak, mırıldanmak, konuşurken teklemek gibi beşeri tezahürlere ve gayri ihtiyari hareketlere rastlanmazdı. Tertip ve temizliğe ihtimam ederdi, dağınıklıktan hoşlanmazdı. Bir yere gittiği zaman tertipli düzenli görürse memnun olur. Aksi takdirde, arslan yattığı yerden belli olur ve zahir mamur olursa, batın da mamur olur, diyerek, memnuniyetsizliğini beyan ederdi. Bunun sebebi, İslamiyet'in vakarını korumak ve temsil etmek, temizlik, sıhhat, tertip ve cömertlikti, tertip ve düzene hep riayet ederdi, işleri karışık ve karanlık olanın, kalbi de karışık ve karanlık olur, aksi de böyledir, derdi, elbise dolapları açıldığı vakit göze ve zihne uyumsuz gelecek hiçbir şey olmazdı, kendine has güzel bir koku yayılırdı, elbiselerin ütülenmesine, renklerine göre dizilişine, askı aralıklarının eşit olması gibi detaylara ehemmiyet verirdi. Devamlı oturdukları evlerinden başka, Balum, Yalova, Armutlu, Kuzuluk, Frankfurt, Türkiye Hastanesi gibi yerlerde geçici olarak kaldıkları ev veya misafirhaneler vardı, burada da gardırop bulunurdu, bunları zaman zaman tanzim eder, elbiselerini hediye verirdi, hangi tarzın kime uyacağını bilirdi, enteresandır, hediye ettikleri elbiseler aşağı veya yukarı bedende olanlara da uyardı. Mevsime göre elbiselerin tanzimi değişmekteydi, hangi mevsim ise o mevsimin elbiseleri asılır, diğerleri kaldırılır veya hediye edilirdi, takım elbiseler ve pantolonlar, tek çeşit kaliteli ahşap askılara asılırdı, gömlekler için plastik, tişörtler için ince ahşap, kazaklar için kalın ahşap askı vardı, mont giymeyi çok severlerdi ve mevsimlik montları vardı, siyah pardösü ve kaşmir gri palto pardösüleri vardı. İnsanın serveti ve kazancı çerçevesinde müreffeh yaşaması lazım geldiğini her fırsatta söylerdi. Allah güzeldir güzeli sever ve Allah bir kuluna nimet vermişse, onu üstünde görmeyi sever hadisi şeriflerini hatırlatırdı. Parayı sevmiyorum, parayı sevenleri de sevmiyorum, paranın yeri kalp değil ceptir, kimseye muhtaç olmadan iyi yaşamak, dinini ve dünyasını ayakta tutabilmek, hizmet etmek için para kazanmak lazımdır, para, harcanmak içindir, derdi.
Yeşil ve bordoyu sever, yeşil, peygamber rengi, bordo, evliya rengidir, derdi, daha ziyade bordo triko hırka veya kazak giyerlerdi, siyah, mavi, lacivert, antrasit, koyu gri ve açık gri tonlarını da severdi. Resmi yerlere ve bürosuna düz takım elbiseyle giderdi, daha rahat yerlerde ceket ve pantolon, lacivert ceket, gri pantolon veya sarı ekose ceket, kahverengi pantolon gibi kombinli kostüm giyerdi. Takım elbisede parlament mavisi, lacivert, füme gri renkleri tercih ederdi, koyu renkli takım elbiseleri bazen ince beyaz çizgili olurdu, yaz aylarında spor takım elbise giyerdi, umumiyetle bordo ve çizgili kravatı tercih ederdi. Pantolon ile üstüne giydikleri gömlek, tişört farklı renkte olurdu, mesela gri, siyah ve lacivert pantolon üzerine polo yakalı kazağı tercih ederdi, spor ceketleri telasız ve hafif olurdu, keten elbise giyerlerdi, tişört, spor gömlek gibi üst elbiseleri pantolonun üzerine çıkarırdı. Evde veya resmi olmayan yerlerde hem spor hem resmi, hem de rahat görünen beli lastikli hususi dikilmiş pileli pantolonlar giyerdi, evde eşofman tarzı elbiseyle oturduğu, hatta bazı dostlarını böyle kabul ettiği olurdu ama randevulu misafir varsa, mutlaka elbiselerini değiştirirdi. Pijama, tişört ve kazakların likralı, yani esnek ve tiril tiril olmasını isterdi, ekseri lacivert rengi tercih ederdi, yaz kış kollu fanila giyerler, bisiklet yakadan hoşlanmazdı, yüksek yastıkta yatar, sabah kalkınca hemen üzerine bir yelek giyerdi. Gömlek, mont, kazak gibi elbiselerin boynu sıkmasını ve sert kumaşın teni dalamasını sevmezdi, arzuları istekleri istikametinde yaptırdıkları önü deri, yanları lastikli kemer takardı, sonradan bunu imal eden firma, meşhur giyim mağazalarına vermeye başladı, halen satılmaktadır, elbise bedeni 54 ila 58 arasıydı, gömlek numarası 42 ila 43 idi, daha büyük olunca omuzu düşerdi, bu sebeple ekseri gömlekleri diktirirdi. 43 numara ayakkabı giyerdi, fakat bazı ayakkabı modelleri dar kalıp olduğu için 44 numara alırlardı, her türlü klasik ayakkabı modeli ve rengi vardı, siyah ve taba rengi tercih ederlerdi, spor ayakkabı, bez ayakkabı ve sandalet giymeyi de severdi, siyah ve taba renkli terlikleri vardı, evin mescit olarak kullanılan odasında halıya terlikle basmamaya itina ederdi. Makine ile tıraş olurdu, bıyık makası, tırnak makası, tıraş makinesi, kemik tarak, küçük ayna, büyüteç gibi malzemeleri hem banyoda hem de seyahat için bir çantada muntazam bir şekilde toplu bulunurdu. Her gün banyo yapar, hiç değilse her gün başlarını yıkar, bu takdirde 2 günde bir yıkanırdı, her gün çamaşır değiştirirdi. Koku sürmeye pek düşkün değildi, ağır koku sürünenleri de hoş karşılamazdı, cuma ve bayram günleri hafif bir esans sürerdi, son zamanlarında Miskül Kabe adında bir esanstan hoşlanmıştı, tıraş çantasında Old Spice losyon bulunurdu, esansı, parfümü, üst baş parmağa yakan yumuşak deriye sürer, iki eli birbirine sürttükten sonra çene ve boyun kısmına değdirirdi. Yeme içme yemeği de yedirmeyi de severdi, yalnız yemek yemek içine sinmezdi, evde hanımların misafiri varsa, mutlaka personel mutfağında yanında çalışanlarla beraber yemek yemeyi tercih ederdi, aşçıya takılır, sonra mevzu mutlaka sohbete kayardı. Çok süratli yemek yerdi, o bitirdiğinde, herkes devam ediyor olurdu, onun için sofrada neşeyle sohbet ederdi, bu, başkalarına vakit kazandırırdı.
Yemekten çok, yemek sırasında ve yemek hakkında konuşmayı sever, buna dair şakalar yapmak, yanındakilere takılmak hoşlarına giderdi. Yemek yedirmek, belki en çok üzerinde durduğu husustu, mutfakta daima fazladan bir tencere yemek bulunsun isterdi, her gelene yemek yedirirdi, bazen, aç mısınız, diye sorar, bazen hiç sormadan yemeğe geçiniz, derdi. Sofradakilere bizzat ikram etmeyi severdi, misafire yemesi için ısrar ederdi, bir gün etin yağını ayıran birine, o eti yağı ile yemez isen şifa olmaz, demişti. Şahsa mahsus hasta yemeklerini, yağsız, salçasız, tuzsuz diyet yemeğini pek sevmezdi, hatta, aşçı yemeğin hakkını vermeli, hasta olan az yesin, dikkat etsin, derdi. Bir defasında, yemek iki şeydir, birinci damak zevki, lezzet, ikinci göz zevki, sunum, bazısında ikisi de yok demişti. Her lokmada besmele çeker, yemek bitince de yemek duasını ihmal etmezdi, lifli beslenmeye dikkat ederdi, taze fasulye, bamya, bakliyat çeşitlerini severdi, en sevdiği yemeği sorduğum zaman, eskiden yokluk çektik, en çok yediğimiz yemek mercimekti, herhalde ondan dolayı, ben mercimeği çok severim, 70 peygamber dua etmiş mercimek yemeğine, cevabını vermişti. Yemeğin başında çorba ve sonunda bir parça helva dahi olsa tatlı isterdi, su muhallebisi severdi, bol sirkeli ve zeytinyağlı salata veya çoban salata ile turşu severdi, zeytinyağlı yemekleri, bilhassa zeytinyağlı pırasa ve zeytinyağlı fasulye tercih ederdi, kuru fasulye veya nohut pilav her cuma günü menüsüydi, bol salçalı ve sulu olmasını isterdi, o gün gelen giden misafir çok olduğu için, onlara da ikram edilirdi, Kaşgari dergahında da çok yapılırmış, bu hatıra da yaşatılmış olurdu. Tercih ettiği, bazen bizzat istediği yemekler vardı, arpacık soğanlı et yahnisi, patatesli İzmir köfte, ekşili köfte, acılı lahana yemeği, kapuska, patlıcan musakka, peynirli fırın makarna, domates soslu spagetti, ızgara köfte, kıymalı bamya, Ankara tava, işkembe veya paça çorbası gibi, baharat, acı biber sever, kimyonu fazla dökerdi. Kahvaltıları hafif olurdu, zeytin, peynir, söğüş domates salatalık, bazen de çiğ börek veya tepsi böreği, haşlama veya sahanda yumurta olurdu. Elma severdi, sabahleyin yemeği tercih ederdi, elma yedi, neden öldü, demişler, tabirini sık sık söylerdi, süt mısır severdi, arkasından su içmemeye dikkat ederdi, meyvenin hemen ardından su içmek mideyi bozar. Balığın her türlüsünü severdi, mevsimine göre ızgara tava ve buğulama olurdu, belki de meslek icabı, balığı çok iyi tanır, Marmara'nın neresinde hangi mevsimde ne tür balık olur, hepsini bilirdi, balıkla yoğurt ve peynir yemezdi. Yurt dışı seyahatlerde sebze çorbası, balık, çıtır tavuk, margarita pizza tercih ederdi. Çayı açık, bir şekerli ve umumiyetle limonlu severdi, sade gazoz, kola, limonata, sade soda, ayrıca mutlaka ayran ve her tür komposto severdi, kuşluk veya ikindi çayında susamlı galeta, burçaklı ve finger bisküvi severdi, yeme içme adetleri sıhhi sebeplerle devre devre değişse de bal şerbetine ihtimamları hiç değişmezdi, ılık suyun içine bal koyup karıştırarak şifa niyetine içerdi. Kahveyi orta şekerli normalden biraz fazla telveli içerdi, kışın boza ve salep severdi, bozayı akşam, salebi ikindi vakti içerdi, yanında leblebi ve tarçın olurdu, patlamış mısır, haşlama veya kızarmış kestane severdi, birincisine patlak, ikincisine kaynak, üçüncüsüne çatlak diye isim takmıştı, eşyalara da bir hususiyetine, mesela rengine göre tek kelimelik kısa bir isim takmak adetiydi, bahçe tanzimini 4 kelimede hülasa etmiştir, çam, çim, çiçek, çit.
Hususi misafir olduğu zaman sofralarında domates çorbası, karışık ızgara, şeynitzel. Seyyidler misafir geldiğinde, incik kapama ve pilav olurdu, misafire yemek yedirme, ikram ve iyi karşılama ve uğurlama konusunda son derece hassas hareket eder ve ettirirdi, yabancı kimseleri asla eve davet etmezdi, görüşmek gerekirse iş yerinde görüşür, yabancılar, eve çağrılmaz, derdi, her anları, saniye saniye göz önündeydi, yanlarında insan olmadığı, gözden uzak bir dakikaları geçmezdi, akşamları ya aileleriyle beraber ya da misafirleriyle zaman geçirirdi. İbadetler Enver abiler, iş ve hususi hayatında elinden geldiğince dini hükümlerden taviz vermeden, adeta bir Osmanlı hayatı yaşamıştır. Daha evvel de zikredildiği gibi, en çok üzerinde durduğu namazdı. Vakit girince, nerede olursa olsun, farz namazı kılmak birinci işiydi. Mümkünse birini imam yapar, cemaatle kılardı, hayattaki bütün muvaffakiyetinin, namaza olan düşkünlüğün bereketi olduğunu söylerdi. Kendi odasında münferiden namaz kılacağı zaman beyaz küçük sarığını sarardı, sabah namazının duasından sonra Muhammed Masum Faruki'nin 80. mektubunda naklettiği hadis-i şerife göre, 11 defa İhlas Suresi, 70 defa istiğfar, 10 defa da, Sübhanallahi ve bihamdihi Sübhanallahil azim okur, ardından hadis-i şerifte bildirildiği gibi, 10 defa, La ilahe illallahu vahdehu la şeriye leh lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala külli şeyin kadir, söylerdi. Bir mani yoksa her gün öğleden evvel en az 10 sayfa Kur'an-ı Kerim tilavet ederdi. Her sabah ve akşam 100 defa, Sübhanallahi ve bihamdihi Sübhanallahil azim okurdu, Cuma günleri buna ilave olarak 100 salavat söyler, ayrıca Yasin-i Şerif okurdu, bunun dışında Saadet-i Ebediye'de ve Hakikat Kitabevi'nin diğer kitaplarında geçen muhtelif istiğfar, tesbih ve duaları söylerdi, bunlar mübarek hocamızın arzusuyla Osman Karabıyık tarafından toplanmış, İslam harfleriyle yazılmış, daha sonra Enver abilerin arzusuyla Mehmet Oruç, 365 gün dua adıyla kitap olarak neşretmiştir. Namazdan sonra eğer kendilerine ait olmayan bir tesbihi çekecekse, 33'lük kısımları birbirine denk olup olmadığını muayene eder, çekerken de üçer üçer çekerdi, böylece tesbihte bir eksik veya fazla varsa, anlaşılırdı. Hocaları, gerek kendi okuduklarını gerekse başkalarının okuyup hediye ettiklerini, ayrıca Abdülhakim Arvasi'nin vefatından beri her hafta okunan Hatmi Şerifi Cuma günleri namazdan sonra duasını yaparak bağışlarlardı. Bu adeti Enver abiler devam ettirdi, kendileri de 30. cüzü okurdu, bu hatmi takip ettirir, okuyanlardan vefat edenler olursa, bu cüzü okumak üzere isteyen bir başkasına verirdi. Duada Hazreti Peygamber'den itibaren din büyüklerini, alimleri, evliyaları, aile fertlerini ismen sayar, üzerlerinde hakkı olanları da ismen zikrederdi, dua etmeden evvel mutlaka az çok sadaka verir, hiç değilse yanında hizmet eden birine veya birilerine hediye vererek sevindirirdi. Ömrünün çoğunu hastalıkla geçirdiği ve avuç dolusu ilaç aldığı zamanlarda bile, ilaç saatlerini ayarlayarak oruçlarını tuttu.
Böbrek rahatsızlığı sebebiyle çok sık su içmesi hayati ehemmiyet taşıyordu, 80'lerde Umre'ye gitti. Artık tanınmış bir şahsiyet olunca da, İhlas'ın Vehhabilerle mücadele misyonu sebebiyle hac yolu emniyetli değildi. Buna rağmen vefatına yakın 2005 senesinde hacca gitmeye niyetlendi. Hatta pabucuna kadar elbiselerini aldı, sevinç ve heyecanla giyip bana gösterdi. Fakat hastalık ve sair sebepler mani olunca, yerlerine bedel gönderdi. Her fırsatta, istirahat ederken veya yolculuk da dahil, devamlı baştan sıralı olarak kitap okumayı, okutmayı veya sesli cihazdan dinlemeyi adet edinmişti.
Son 10 senede Hakikat Kitabevi'nin kitaplarını baştan sona 3 sefer devretmiştir. Hemen her cemaatle namazdan sonra, vakit ve programın müsait olmadığı ender haller hariç, birkaç sayfa okuturlardı. Bunların çoğunu bana da okutmuşlardır. Mevlana Halit'in yazdığı Caliyetül Ektir kitabını birkaç defa okumuş, ayrıca dijitale aktartmış, kontrollerini de bana yaptırmıştı. Arkadaşlar okumuyor, bari dinlesinler derdi. Bunun dışında, arzuları üzerine hazırlamış bulunduğum, merhum hocalarına dair biyografi, hatıralar ve mektuplar ile Seyyid Abdülhakim Efendi'nin biyografisini ve Latin harflerine çevirdiğim eserlerini mütalaa ederdi. Hakikat Kitabevi'nin neşrettiği Arabi ve Farisi kitapları tercüme faaliyetimiz sırasında, Mecdi Talit kitabında, Mevlana Halit Bağdadi'nin uhdesindeki emanetleri halifesi Urfalı Selim Efendi'ye tevdi ettiğini okuyunca, içinde bunları ziyaret arzusu uyandı. Uzun ve meşakkatli tahkikler neticesinde Selim Efendi'nin torununu ta Edremit'te bulup ziyaret etti. Emanetleri gördü. Yaşlı olan bu zata hediyeler verdi, ailesiyle meşgul oldu. Günlük ve aktüel her hadiseyi, dinin hükümleriyle tefsir ve tabir ederek bir nasihate bağlayarak sohbetlerinde anlatmak adetiydi. Bunu yaparken ana fikre bağlı kalıp, halin ikapları sebebiyle farklı şekilde anlattığı olurdu. Bazen bir meseleyi farklı sohbetlerde anlatır, zihinlerde iyice yerleşmesini temin etmek isterdi. Her anlatışta dinleyen farklı bir şey öğrenirdi. Çünkü oradakilerin haline ve ihtiyacına göre farklı noktalara işaret ederdi. Bir mevzuyu hatıra, hikaye, darbi mesel ve misallerle anlatmayı tercih ederdi. Vefatına kadar yeni şeyler öğrenmeye olan merakını kaybetmedi. Mesela benden bazı dini meseleler veya tarih hadiselerin aslını araştırıp kendisine anlatmamı istediği çok vaki olmuştur. Bir defasında kendisini bir nikah merasimine çağırmışlardı. Personelinden İsmet Anaç evleniyordu. Adetti, gittikleri her yerde kendisinden konuşmasını isterlerdi. Evden çıkarken hocalarına, orada ne anlatayım diye sordu. Oradakilerin neye ihtiyacı varsa, Allah size onu söyletir, diye cevap verdiler. Birisi böyle bir yerdeki konuşmalarını gizlice teybe kaydedip kendisine verdi. O da hocasına götürdü. Dinlediler. Dünyada bu sohbetin bir misli daha olacağına ihtimal vermiyorum. Çünkü burada Enver abileri bulamıyorum. Hep büyüklerden söylemiş, dediler. Enver abiler, onlar kaseti dinlerken, ter döktüm, dudaklarımı ısırdım, derdi. İş yerlerinde herkesin ibadetlerini rahatça yapabilmesi için mescidler yapılmıştır. Bazısında maaşlı hocalar vazifelendirdi. Bunlar aynı zamanda personelden Kur'an-ı Kerim okumayı bilmeyenlere öğretirdi. Ramazan ayında iftar ve gece çalışanlar için sahur yemeği çıktığı gibi, oruç tutanlar düşünülerek 3 aylarda da isteyenlere akşam yemeği iftar vaktinde servis edilirdi. Ramazan ayında, herkes rahatça orucunu tutabilsin ve uzakta çalışanlar evine rahatça yetişebilip ailesiyle vakit geçirebilsin diye mesai saatleri azaltılırdı. Cami veya mescid yaptırmak, tezyin etmek hususunda çok hassas idiler. İnşa ettirdiği mesken sitelerinin hepsinde cami yaptırdıktan başka, bazı harap camilerin tamir ve ihyasına gayret etti. Her iş yerinde mutlaka küçük mescidler ve ayrıca büyük bir mescid yaptırırdı. Bu mescidlerin binanın en güzel yerinde, aydınlık, ferah, konforlu ve temiz olmasına mübalağalı bir şekilde itina ederdi. Şöyle anlattı, Halkalı'da her taraftan görünen iki minareli bir cami yapılıyordu.
Hayran oldum. Bir akşam vakti bir arkadaşla gittim. Orada namaz kıldık. Bu zamanda bu camiyi yapanlar ne hayırlı adamlarmış. Caminin idare heyetinden birini buldum. Kardeşim yarın bu arkadaş size 10 milyon lira getirecek, bu camiye katkı olsun, dedim. Ertesi gün arkadaşı gönderdim, vaat ettiğimiz parayı verdik. Sonra o adamcağız gazeteye kadar gelip teşekkür etti. Teşekküre lüzum yok. Allah için yapıyoruz, her Müslüman aynı şeyi yapar, dedim. Cami Allah'ın evidir, elbette en güzeli olmalıdır. Evlerimizi süsleyip püslüyoruz. Ama camiye gelince ihmal ediyoruz. Bodrum katında küçük bir yer ayırıyoruz. Buna çok üzülüyorum. Camilere yardım etmeye gönül vermişti. Şöyle anlattı, Japonya'da bir cami vardır. Oraya gittiğimizde herkes gibi biz de ziyaret etmiştik. Yıllar önce Japonya'ya gelen Kazan Tatarları yaptırmış. Kubbesiyle minaresiyle tam bir Osmanlı camiidir. Yıllar sonra harap olmuş. Bir kazanla yıkılmak üzere olan bu cami için Türkiye'ye yardım toplamaya gelmiş. Fakat fazla para veren olmamış. Verilenlerin de tamamı 500 dolar civarını bulmuş. Ona, sen en iyisi fazla dolaşma. Çatalçeşme sokakta Türkiye gazetesi sahibi Enver Ören var, ona git, demişler. Adam geldi, 10 bin dolar verdim. Adamcağız sevincinden adeta deli oldu. Sonra bir şekilde Turgut Özal'a ulaşmış, bizden de bahsetmiş. Turgut Özal demiş ki, sen başla, kalanını biz tamamlarız, demiş. Şimdi orada büyük bir külliye vardır. 1997'de Azerbaycan'a gitmiştim. Bakü'de kaldığımız otele zengin bir iş adamı geldi diye oranın mahalli gazetecileri toplanmışlar. Aşağıya indik. Efendim, ne yatırım yapacaksınız? Diye sordular. Şehrinizi dolaştım, bir minare görmedim. Ben buraya fabrika değil, evvela ancak cami yapardım, hem de iki minareli, dedim. O zaman İhlas Motor burada bir şube açmıştı. Gazetenin de bürosu vardı. Bakü'de cami yaptırmak bürokratik sebeplerle mümkün olmadı. Ama arkadaşı Kemal Demircioğlu vasıtasıyla Azerbaycan'da Sabirabad vilayetinde iki cami ve Kur'an-ı Kerim kursundan müteşekkil bir külliye ile Astara vilayetinde de bir cami yaptırıldı. Abdülhakim Arvasi Hazretleri, 1 milyon liram olsaydı, yaşayışım değişmezdi. Hepsini Kur'an-ı Kerim kursuna verirdim, buyurmuştur. Bu sebeple Enver abiler de Kur'an-ı Kerim kursu açılmasına çok ehemmiyet verir, bu hususta çalışanlara hiçbir yardımı esirgemezdi. Mudanya Yörükali köyünde bir Kur'an-ı Kerim kursu yaptırdı. Londra'ya gittiklerinde, İngiltere'deki Türklere ait Süleymaniye Camii'nin yanına erkekler ve kızlar için ayrı Kur'an-ı Kerim kursu ve talebe yurdu yapıldığını öğrenince, 30 bin pound verdi. Şöyle anlattı, bir gün gazetede oturuyordum. Birisi ziyarete geldi. Pazarcık'ta müftü imiş. Sohbet esnasında, bizim orada çocuklar Allah demesini bilmiyor. Kur'an-ı Kerim okumasını zaten bilmiyorlar. Ömürleri oyun oynamakla geçiyor. Onun için bir Kur'an-ı Kerim kursu yapmak istiyoruz, dedi. İşte o zaman cami ve yanında Kur'an-ı Kerim kursu yapmaya karar verdim. Elhamdülillah, her yaptığımız siteye cami ve Kur'an-ı Kerim kursu yaptık. Beylerbeyi'nde Abdullah Ağa Camii'ne gitmiştim. Hoca, caminin arkasında Kur'an-ı Kerim kursu yapıyoruz, yardımlarınızı bekliyoruz, dedi.
Namazdan sonra herkes çıkarken bir şeyler verdi. Toplayana, bu kadar millet çıktı. Kaç para topladınız, diye sordum. Vallahi 38 lira 50 kuruş, dedi. Bu kurs nerede, diye sordum. Buyurun, dedi. Gittik, arkaya baktık. Bunun tamamlanması için size kaç para lazım, diye sordum. 2,5 milyon lira, dedi. Tamam, yarın gelin, parayı alın, dedim. Ertesi gün geldi, parayı teslim ettim. Caminin arkasına güzel bir Kur'an-ı Kerim kursu yapıldı, elhamdülillah. Alışkanlıklar. Gezmeyi severdi. Gittiği yerde tarihi ve turistik mekanları mutlaka görmek ister, mübarek yerler varsa ziyaret ederdi. Kar manzarasını severdi. Hatta bir defasında, hocasına, ben kar manzarası severim. Acaba cennette var mı, diye sorduğunda, onlar, var ama bakmaya fırsat yok. Resulullah'ın sohbeti var. Manzarayı kim görür, diye cevap vermiştir. Yürüyüş yapmayı çok severdi. Bilhassa karda yürümek çok hoşlarına giderdi. Son zamanlarda evin bahçesinde uzun yürüyüşler yapardı. Şöyle anlattı, bir gün mübarek hocamıza, efendim, herkes bir şekilde spor yapıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum, dedim de, kardeşim namaz kılıyor musunuz, diye sordular. Evet efendim, dedim. Yeter, dediler. Boş zamanlarında istirahat maksadıyla ve lüzumlu mevzular hakkında kısa zamanda malumat sahibi olmak için film seyretmeyi severdi. En çok ibret alınacak filmleri tercih eder, filmden sonra buradaki ibretli noktaya işaret ederdi. Bazı filmler, insanların kötü ahlak sebebiyle çektiği sıkıntıları anlatıyor. Mesela neredeyse bütün filmler birbirini yanlış anlama üzerine kurulu, demişti. Mesela bir defasında da şöyle anlattı, Kanlı Elmas filmini seyrettim. İki tane elmas için ölenin haddi hesabı yok. Niye? Elmas çok kıymetli olduğu için. Dolayısıyla iman çok kıymetlidir. Ama düşmanı da çok kavidir. Bu düşman, insanın içindedir, dışarıya bakmaya lüzum yoktur. Bu tespit, herkesin pek harcı değildir. Bir defasında beraber Lut aleyhisselamın hayatını anlatan bir ecnebi film seyretmiştik. Film bitince, ne dersin, diye sordu. Ben de, sizin de malumunuz olduğu üzere tarihi hakikatlere uygun hazırlamışlar, dedim. Ne yapalım, artık uçan kuştan medet umuyoruz. Bu filmi seyredenler imanın kıymetini, ahlaksızlığın zararını öğrenirler, dedi. Mizaçlarındaki coşkudan dolayı olsa gerek, aksiyon, polisiye, kejusiye filmleriyle kovboy filmlerini tercih ederdi. Bir defasında sebebini izah etti. Kovboy filmlerinde tren var. Bana eskiyi ve babamı hatırlatıyor, derdi. Demiryolları ve istasyonlarında inşaat yapan babalarıyla beraber yaptıkları tren seyahatlerini hatırlardı. Günlük hadiseleri, haberleri takip ederdi. Kendisine iş dünyasında olup bitenlerle alakalı hususi haberler takdim olunurdu. Kendisi için yapılan hususi programlar vasıtasıyla gerek bilgisayar gerek cep telefonundan aktüel haberleri muntazaman takip ederdi. Teknolojiye ve yeni cihazlara ilerleyen yaşına rağmen çabuk adapte olur, daha kullanışlı fonksiyonlar teklif edip herkesi şaşırtırdı. Maneviyatlarının güçlü olmasından dolayı olsa gerek, çok rüya görürlerdi. Bu rüyaları anlatır, hep müjdeli bir şekilde tabir ederlerdi. 7 lisan, Türkçeyi selis ve beli konuşurdu. Tez canlı karakteri, ifadesine tesir etmişti, konuşması süratliydi. Meramını düzgün ve zengin kelimelerle anlatmak, misallerle, menkıbelerle, hatıralarla ve darbi mesellerle desteklemekte mahir idi.
Hitabeti güzel, sohbeti cazipti. Çok ağır, tekleyerek ve ağdalı konuşanları dinlemek mecburiyetinde kaldığında nasıl azap çektiğini hissederdim. Türkçeden başka 7 lisana aşinalığı vardı. Orta mektep ve lisede Fransızca okumuştu. Zamanla kullanılmadığı için köreldiğini söylerdi. Yine de Fransızca kelime ve ibarelere hayli aşinaydı. Liseden sonra İngilizceye ağırlık verdi. Hem konuşma, hem okuyup anlama hususunda iyi seviyedeydi. Yurt dışı seyahatleri ve İngilizce bilenlerle karşılıklı konuşmaları sayesinde bu lisanı çok ilerletmişti. Doktora tezini yazarken Almanca dersleri aldı. Arapçayı klasik usulde Abdülhakim Efendi'nin ehibasından Salim Bey'den tahsil etti. Sarf ve Nahvi İzhar'a kadar okudu. Farsçayı Osmanlıca İzahlı Gülistan yardımıyla kendi kendine öğrendi. Arapça ve Farsçası, konuşma pratiği olmasa da dini metinlerden okuduğunu anlayacak seviyedeydi. İtalyancayı Napoli'de kaldığı zamanlar kitabı değil, pratik şekilde öğrenmişti. Rumeli'deki memleketlerinde yaygın konuşulan Rumcayı bilirdi. Bu lisana girmiş bulunan Arnavutça kelimelerden dolayı, bu lisana da az çok kulağı yatkındı.